Merhaba arkadaşlar. Umarım bu hafta sizin için çok güzel bir hafta olmuştur. Benim için o kadar şanslı bir hafta değildi maalesef. Birazcık sağlıkla ilgili sorunlar yaşadım. O yüzden videomu birazcık geç atıyorum ama çok azıcık, yani bir güncük falan. Kusura bakmayın. Umarım sizlerin her şeyi yolundadır. Hepimiz çok mutluyuzdur, çok sağlıklıyızdır. Enerjimiz tavandır. Sizleri çok özledim bu hafta içerisinde. Benim elimde yine kahvem var. Sizin de çayınız kahveniz hazırsa, sohbet pozisyonuna geçtiyseniz başlayalım. Bu hafta yani benim için çok önemli olan ve genel olarak toplumda yine bir eksiklik olarak gördüğüm çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum sizinle. Bununla ilgili sohbet edeceğim. Sınır çizmek. Yani çoğu insan belki bu terime yabancı bile olabilir, yani o kadar diyorum. Şöyle, şimdi sınır tabii ki de her konuda çizilir. Yani her alanda muhakkak kişisel sınırlarımız olmalı. Ama ben bu videoda romantik ilişkilerde sınır çizmeden bahsedeceğim. Çok romantik ilişkilerden gidiyorum. Çünkü bence toplumun şu anda en büyük problemlerinden birisi sağlıklı romantik ilişkiler olduğuna inanıyorum. Yani tabii her alanda problemlerimiz var. Her alanda eksikliklerimiz var. Ama bu çok büyük problemlere yol açtığı için genelde romantik ilişkiler üzerinden ilerliyorum. Ama bu sınır mevzusunu çocuklar üzerinden de anlatmayı çok isterim. Çünkü çocuk büyür, yetişkin olur ve toplumu oluşturur. Yani aslında çocuklarla ilgili olan bütün konularda aşırı derecede önem taşıyor. Şimdi sınır deyince biz ne anlıyoruz? Sınır deyince kişisel alan algılanmalı kesinlikle. Sınırlarımız çok önemli. Yani dediğim gibi her alanda sınır olmalı. Hani koyduğumuz sınırlar bizim kendimizi belirttiğimiz çizgiler. Yani hani asla dışarıya çıkamayacağımız, bizi biz yapan, bizim en uç noktalarımızı biz karşı tarafta kim olursa olsun muhakkak yansıtmamız gerekiyor ki bütün ilişkilerimiz hani rayında gitsin, ileride oluşabilecek problemler oluşmasın. En azından sınır konusunda. En baştan bunun dinamiği oturtulmalı. Çok önemli çünkü. Şöyle, şimdi romantik ilişkiler diyoruz. Sürekli romantik ilişkiler diyoruz. Romantik ilişki deyince hani şey oluyor. Sanki böyle birazcık mantık devre dışı kalıyor gibi, işin içine duygular giriyor. İnsanlar duygularıyla hareket etmek istiyorlar falan.
O yüzden hani çok sağlıklı adımlar her zaman ya da çok dengeli, tutarlı adımlar atamıyor olabiliriz. Çünkü duygularımız çok yoğun oluyor bu tarz durumlarda, ilişkilerde. Yani sonuçta bir iş ilişkisi değil, profesyonel yaklaşılsın ya da bir akraba, bir arkadaş ilişkisi değil. Hani onlarda da duygu var ama romantik ilişkideki kadar yoğun duygular yok tabii ki de hiçbirinde. O yüzden zor. Bu işler böyle zor işte. Bizim hani romantik ilişkilerde çok önemli alanların, tabii herkesin öncelikle bir kişisel alanı olması lazım. Yani bizim bu konuştuklarımız, sohbetlerimiz kesinlikle genel geçer, kesin bilgilere dayalı şeyler değil. Hani ben burada kendi görüşlerimi belirtiyorum. Ama yani bana böyle sağlıklı geliyor. Bilmiyorum, sizlere de öyle geldiğini düşünüyorum, hissediyorum açıkçası. Her partnerin kendi özel alanı olması lazım. Zaten sınır demek özel alan demek. Yani kişisel alan demek. Herkesin kendi alanı olduğu zaman bizim içerisinde bulunduğumuz ilişki sağlıklı bir şekilde ilerler. Çünkü birbirinize yapışık ikiz gibi yaşamak zorunda kalmazsınız. Bir kere saygı olayınız tam olarak oturmuş olur. Bu yüzden sınır çizmek, alan belirlemek çok önemlidir ve buna saygı duymak. Yani hani zaten birbirinize saygı duymak zorundasınız ki herkese saygı duymak zorundayız. Bırakın yani romantik ilişki olmasını. Diyeceğim o ki, yani şimdi şöyle ilişkiler görüyorum etrafımda. Sürekli birlikte vakit geçiriyorsun, ailene zaman ayırmıyorsun, arkadaşlarına zaman ayırmıyorsun, kendine zaman ayırmıyorsun. Zaten en büyük problem de burada başlıyor, biliyor musunuz? Hani en başta, ilişkinin en başında hani böyle çok cazip geliyor. Aa, yeni ilişki işte, her şey çok sıcak, duygular çok yoğun vesaire vesaire. Sürekli beraber yapalım, her şeyi birlikte yapalım falan filan. Ama bir süreden sonra hani mesela aylar geçtikçe, yıllar geçtikçe doyuma ulaşıyorsun. O saatten sonra sen zaman ayırmadığın, hani aile neyse ailedir sonuçta. Zaman ayırmadığın arkadaş çevrene geri döndüğün zaman ne oluyor? Dönecek bir arkadaş çevresi de bulamıyorsun. Yani bu zaten bir dezavantajı. Hadi buldun diyelim dönecek arkadaş çevresi. Hani şey oluyor bu sefer. Bizim ilişkimiz nereye gidiyor? Biz soğuduk mu? Birbirimizden uzaklaştık mı? Hayır, olması gereken o zaten yani. Hani en başından duygularımızı bu kadar bu kadar yoğun yansıtmak yerine hani her şeyi böyle en azından bu konularla ilgili hani sınırları mantıklı bir şekilde dinamiğe oturtursak ileride de hani ilişkiyi sorgulama olasılığımız bu anlamda düşer diye düşünüyorum ben.
Hani bazı şeylerin farkında olmak lazım ki zaten herkese ihtiyacı var. Yani şeyde çok şahit oluyorum. Bir taraf istiyor ki sürekli zaman geçirsin. Hani bütün günlerini. Bir taraf diyor ki ben kendime zaman ayırmak istiyorum. İşte arkadaşlarımla baş başa bir şeyler, aksiyon almak istiyorum falan. Bozuluyor. Yani bunları partnerlerinize yapmayın. Hani baskılamak değil, belki güzel duygularla yapılıyor tabii ki ama hani insanların gerçekten sınırlarına saygı duymak lazım ve hani herkes gerçekten sınırlarını karşı tarafa, yani partnerlerimizin sınırlarını kabul etmemiz lazım. Zaten hani kişilik olarak ya da bu sınır anlamında özel alan olarak bir uyumsuzluk içindeysek ve bu bizi mutsuz ediyorsa zaten sağlıklı bir ilişki içerisinde bulunmamız pek muhtemel değil. Bunu da kabul etmek lazım en başından ve yine ona göre aksiyonda bulunmamız gerekiyor. Yani hani sadece zaman geçirmek de değil. Hani dijital şiddete giriyor tabii ki ama bana göre hani birbirinin sosyal medyasına bakmak, ya bir taraf ister bir taraf istemez, kesinlikle ve kesinlikle saygı göstermek lazım. Hani şiddet boyutunda olmasa bile sadece hani meraktan ya da bilmiyorum yani daha güven oluşturma aşamasındayken, birbirini tanıma aşamasındayken bile böyle bir şey oluyorsa hani gerçekten istemeyen taraf bunu net bir şekilde belli etmesi lazım. Yani bu da bir sınırdır. İnsanların her anlamda sınırları olabilir. Yani yemek anlamında, yemek tercihi anlamında olabilir. İşte vegan olabilirsin, vejetaryen olabilirsin, işte glutensiz besleniyor olabilirsin. Hani bunların hepsine ilgili de çizmen gerekiyor. Spor konusu olabilir. Her gün spor yapıyor olabilirsin. Hani ona zaman ayırman gerekebilir. Ya da her gün kendinle muhakkak yani ne bileyim bir saat bir şey yapıyor olabilirsin. Böyle bir prensibe sahip olabilirsin. Ya da dediğimiz gibi işte bu sosyal medya olaylarında hani partnerimize böyle şeyleri kesinlikle ve kesinlikle belli etmemiz gerekiyor ve bunu kabullendirmemiz gerekiyor. Çünkü insanların sınır çizmesinin sebebi aslında algılarının farklı olmasıdır. Yani ben mesela herhangi bir sınır çizdiğim zaman, yani benim sınırlarımı söylediğim zaman hani o sınırların dışına çıkıldığında kendimle ilgili kötü bir izlenim bıraktığım hissine kapılırım. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Çok havada ve soyut cümle olarak kaldığının farkındayım. Benim de boğazlarım iltihaplandı da işte. Canım yanıyor. <laughs> Şöyle örnek vereyim.
Mesela ben sosyal medyamın ya da telefonumun partnerim tarafından karıştırılmasından nefret ederim. Çünkü ben kendime güveniyorum, ben güvenilir insanım. Ben romantik ilişkide herhangi bir dinamik dışı ya da saygısızca karşımdakini küçük düşürecek, hani karşımdakini geçtim kendimi küçük düşürecek herhangi bir harekette bulunmam. Hani bundan çok net eminim. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle benimle ilgili böyle sorgulamaların olmasını dahi istemem. Bu benim çok net sınırımdır. Hani karşı taraf buna saygı duymadan, tabii kendi içinde çözemediği problemleri var ki muhtemelen hani bakmak istiyor ya da sorgulamak istiyor ya da bilmiyorum hiç tanımıyor yani beni, güvenmek istiyor. O yüzden yani bir bakıp tanımaya çalışıyor falan filan ama yine de çok küçük düşürücü bir durum mesela benim için. Yani kendimi çok aşırı kötü hissediyorum ve yani ben dışarıdan nasıl algılanıyorum ki bana güvenilmiyor. Yani insanların sınırları gerçekten onların bam tellerine dokunuyor ki yani çok içsel bir şey ki onun sınırı. Yani diyeceğim o ki kesinlikle ve kesinlikle insanların sınırları vardır. Romantik ilişki içerisinde en başından bu sınırların belli edilmesi gerekir. Yani kırıcı bir dille değil. Eğer kabul edilmiyorsa kullanacağınız dil yine kırıcı olmamalı. Tabii her zaman yani ben diliyle konuşmak gerekiyor ama hani size ne hissettirdiğini anlatabilirsiniz. Bunları neden böyle olmasını istediğinizi anlatabilirsiniz. Eğer zaten uyuşamadığınız bir konu varsa da ilişkinin en başından ona göre bir plan oluşturulması gerekiyor. Yani ben bugün buna değinmek istedim. Bence çok önemli. Yani çok yüzeysel oluyor bu böyle konuştuğumuz zaman ama şöyle bir durum var. Hani bunun detaylarına girdiğimiz zaman işte hangi konularda sınırlarımız olabilir? İşte biz bunları nasıl koyabiliriz? İşte hangi taktiklerle falan bunlara da değinebiliriz aslında. Ben sadece bugün sınır konusuna birazcık giriş yapmak istedim. Yani sizinle birazcık böyle sınırın üstünden geçmek istedim. Dediğim gibi çocuklarla ilgili olan kısmı da gelecek. Çünkü bizler de bir zaman çocuktuk. Çocuk olayı gerçekten önemli ve sınır çizmek de çok önemli bir konu. Sizleri çok seviyorum. Benimle sohbet ettiğiniz için ve bir kahve molası verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlık dolu bir hafta olsun.